Özellikle bayramlar gelir ziyaretlerini yaparım. Bunlar bizim çocuklarımız.
Çok duygulanıyoruz. Buraya geldik mi evlatlarımız yatıyor ya. Vatan, vatan bölünmez ya.
Oktay, Ali, İbrahim ve daha fazlası. Onlar vatan için canını feda edenler. Onlar şehadet şerbetini içenler. Evet, her yıl olduğu gibi bu yılda ilk ziyaretler şehit aileleri tarafından şehitlerimizin kabri oldu.
Vatan için gözünü bile kırpmadan savaşan şehitlerimizin kabri bu bayramda da boş kalmadı. Gözlerde yaş, kalplerde hüzün vardı. Ali amcanın ya da Sevim teyzenin şehit evlatları yok. Ancak onlar her bayram ilk olarak Konya şehitliğine geliyor ve aziz şehitlerimize dua ediyor.
Biz onların borcunu ödeyemeyiz. Onun için ben buraya fırsat buldukça özellikle bayramlar gelir ziyaretlerini yaparım. Bunlar bizim çocuklarımız. Yani her bayram geliriz senede iki defa en az yani. En az. Gelirim mutlaka böyle çocuklarımı ziyaret ederim.
Bayramda ilk işim burayı ziyaret etmek oldu. Çok duygulanıyoruz. Buraya geldik mi evlatlarımız yatıyor ya. Oğlum diyor ki ben de bunlara çok imreniyorum diyor. Kıskanıyorum diyor. Hepimiz böyle olsak inşallah biz de bunlar gibi şerbetin içerisinde eylesin Rabbim. Hayırlı bayram olsun. Herkese, yaşayanlara da insanlık, merhamet olsun. Hepimize, hepimize Türkiye'miz için her şey hayırlı olsun diyelim.
Kemal Yatağan'ın yeğeni Mustafa Çuhadar, Siirt'in Pervari ilçesinde P K K ile çıkan çatışma sonrası iki bin on yılında şehit oldu.
Mustafa Çuhadar, Siirt'in Pervari ilçesinde iki bin on yılında çatışmada vefat etti.
İki kız babası şehit Mustafa Çuhadar'ın eşi de hamileydi. Mustafa Çuhadar evladını göremeden toprağa girdi.
Hamileydi hanımı. Eden dağdan inmesini bekliyordu. Sürpriz yapacakmış hanımı.
O şehadet şerbetini içti.
O şehadet şerbetini içti.
Biz de Kontv Haber olarak aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, aile ve yakınlarına sabırlar diliyoruz.